E, merhaba arkadaşlar. E, Carrefour'dan almış olduğum Samsung e, Tab S altı Lite'ın e, sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. E, orijinal ürün olduğu için şurada orijinal etiketi vardır. Şimdi çevirelim hemen. Bir de şurada etiketi var. Evet. Ya Allah, ya Bismillah. Evet. Bakalım kutusunun içinden ne çıkıyor?
Evet, bakalım.
Ee, ürün içinden neler çıkıyor tekrar. Ee, evet. Bu tabletimiz. Tableti kenara koyalım. Ee, bir tane sim iğnesi. Ee, bir tane şarj aleti. Ee, bir tane kablosu var. Bu şekilde. Ana. Ee, bir de e, kalemi var arkadaşlar. Başka bir şey de yok arkadaşlar. Açıp bakalım içine. E, tabletin ana ekranı da arkadaşlar bu şekildedir. E, böyle menüleri vardır. Geç, geçişleri var.